Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, herkes bilgisayardan, telefonlardan oyun oynamayı sever değil mi? Bu masalda da oyun oynamayı çok seven Ahmet'in başına gelenlerden bahsetmek istiyorum. Masalımızın ismi Oyun Tutkusunun Sonu. Ahmet okuldan sonra arkadaşıyla buluşmak üzere sözleşmişti. Öğretmenlerinin istediği defteri almak için beraber kırtasiyeye gideceklerdi. İki sokak ileride oturan arkadaşına kendisini beklemesini, yemeğini yiyip üstünü değiştirdikten sonra geleceğini söylemişti Ahmet. Arkadaşı da tamam ama acele et. Kırtasiye 2 saate kadar kapanır. Mahallede başka kırtasiye de yok. Geç kalırsak defter alamayız. Biliyorsun ödevi o deftere yapmamız gerekiyor dedi. Ahmet yemeğini büyük bir iştahla yerken annesinin sesini duydu. Defter kaç liraymış oğlum? 7 liraymış anneciğim dedi Ahmet. Annesi biraz sonra mutfağa geldi ve ben Fatma teyzene gidiyorum. Ona 10 lira borcum vardı. Bugün vereceğime söz verdim. Defteri aldıktan sonra bu 20 liranın üstünü bana getir, tamam mı? Dedi. Ahmet merak etme anneciğim dedi. Yemeğini yemeye devam ederken de düşünüyordu. Önce arkadaşıma uğrarım, kırtasiyeye gideriz. Sonra paranın üstünü de anneme veririm. Sonra arkadaşımla parka gideriz. Akşam da ödevimi yaparım. Ahmet yemeğini bitirdikten sonra tabağını ve bardağını lavaboya koydu. Ellerini yıkadı. Kapıya doğru yürürken salondaki bilgisayarı gördü. Dün akşam erken yatması gerektiği için oynayamadığı oyundan 15 dakika oynamayı geçirdi içinden. Tabii ya dedi. 15 dakikadan ne çıkar? Hem daha kırtasiyenin kapanmasına çok var. Bilgisayarı açtı ve oyunu oynamaya başladı. Oyun sesli, gürültülü, renkli ve gerçek film sahnelerini aratmayacak canlılıktaydı. Ve Ahmet de bu oyunu çok iyi oynuyordu. Fakat kazanma hırsıyla oyun başında ne kadar vakit geçirdiğini bilmiyordu.
Geç kaldığını anlıyor ama şunu da oynayayım, hemen kalkacağım diye kendi kendine oyalanıyordu. Derken kapı çaldı ve kalkmak zorunda kaldı. Gelen annesiydi. Üzgün ve öfkeli görünüyordu. "Neredesin Ahmet?" diye sordu sertçe. "Beni çok mahcup ettin. Arkadaşıma borcumu ödeyeceğimi söz vermiştim." Ahmet bilgisayar karşısında ne kadar çok kaldığını ancak o zaman anlayabildi. Özür diledi. Gerçekten üzgündü. Bir anda arkadaşı geldi aklına. Tam o anda telefon çaldı. Arayan arkadaşıydı. Onu o kadar çok beklemişti ki. Kırtasiye kapandığı için defteri de alamamışlardı. Ahmet'e çok kızgındı ve bir süre görüşmek istemediğini söyledi. Ahmet iyice kötü hissetti kendini. Mutfağa gidip annesinden bir kez daha özür diledi. "Bilgisayarın suçu," dedi. "Zamanın nasıl geçtiğini anlayamadım anneciğim." Annesi Ahmet'e bakarak biraz da kızgın bir şekilde "Hayır, bu senin suçun," dedi. "Sorumluluklarını ve zamanını nasıl kullanman gerektiğini öğrenmelisin. Bunu bir hafta düşünmeni istiyorum. Bu süre zarfında bilgisayarda oyun oynamak yasak," dedi kararlı bir sesle. Ahmet gözlerini yere indirerek "Peki anneciğim" diyebildi. Suçunu biliyordu. Oyuna bağımlı biri gibi davranıp hem annesini hem arkadaşını kırmıştı. Üstelik ödevini de veremeyecekti. Yani öğretmeninden de azar işitecekti. Ayrıca oyun oynama ayrıcalığını da kaybetmişti. Ahmet bir daha asla süresinden fazla bilgisayar başında kalmayacağına kendi kendine söz verdi. Bunu öyle içtenlikle söyledi ki ve bu sözünü de her zaman tuttu. Sevgili arkadaşlar, hayatınızda sizi eğlendiren, güzel vakit geçiren çok farklı şeyler olabilir. Kimisi bilgisayardan oyun oynayarak, kimisi müzik dinleyerek, bir başkası resim çizerek. Ama unutmayın ki bu eğlenceli güzel işler bizim sorumluluklarımızı aksatmamalı. Özellikle ödevlerimizi, birilerine verdiğimiz sözleri. Unutmayın arkadaşlar, bilgisayar ya da telefondaki oyunlar çok güzel ve çok cazip olabilir. Ama bunlar sizin en değerli vakitlerinizi alıp götürüyor. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.